Şeye gitmeyecektim de son anda.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel, 6 Şubat depremlerinde KKTC'li sporcuların hayatını kaybettiği İSİAS OTEL'İN enkaz alanında incelemelerde bulundu. 6 Şubat'taki depremlerde Adıyaman'da yıkılan İSİAS Otel'de Kıbrıslı sporcu, öğretmen ve tur rehberlerinin aralarında bulunduğu 65 kişi hayatını kaybetmişti. İSİAS Otel'in yıkılmasıyla ilgili gözaltına alınan 7 kişiden 5'i tutuklu olarak yargılanıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ünal Üstel, arkadaşlarımızın tekrardan ifadelerini vermeleriyle birlikte bu davanın seyrinin ne olduğunu, ne olacağını yakından takip etmek için bugün heyetimizle birlikte buraya geldik diye konuştu.
Asrın depremine yakalandılar ve kaldıkları otelde otelin çökmesiyle çocuklarımızı kaybettik. Dolayısıyla acımız büyük. Türkiye Cumhuriyeti'nin acısı büyük. Ortak acılarımız var. Ve bu otelde kaybettiğimiz çocuklarımızın soruşturması için bugün ikinci kez Adıyaman'a geliyoruz. Ve depremin yaşandığı ilk andan itibaren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hükümeti olarak ve Cumhuriyet Meclisimiz olarak sürekli bir şekilde Adıyaman'daki çocuklarımızın kaldıkları otele arama kurtarma ekiplerini göndermek için hemen bir özel uçakla biz ekiplerimizi buraya gönderdik ve ilk günden yaptığı arama kurtarma çalışmalarıyla birlikte çocuklarımızın cansız bedenlerini buradan aldıktan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne götürüp onları sonsuz yolculuğuna uğurladık. Bugün de geliş nedenimizin o gün ilk gün gelen bizim bakan olarak temsil edilen milletvekillerimiz ve milletvekillerimizin yanında bürokratlarımız ve değişik kesimlerden gelen insanlarımızla birlikte bugün buradan sonra başsavcılığa gidip arkadaşlarımızın o arama kurtarma çalışmalarında gördükleri, yaşadıkları olayları tekrardan savcılığa birer ifade vererek İSİAS Otel'deki davanın sürekli bir şekilde neticelenmesi için gerekli çalışmaları hızlandırmak istiyorum. O yüzden İSİAS Otel'de kaybettiğimiz çocuklarımızın da sorumlularının teki hukuk davasının bir neticeye gidene kadar takipçisi olacağımız için bugün arkadaşlarımızla birlikte buraya geldik ve tekrardan hem davanın gidişatını hem de bizim arkadaşlarımın tekrardan ifadelerini vermeleriyle birlikte bu davanın seyrinin ne olduğunu, ne olacağını yakından takip etmek için bugün heyetimizle birlikte buraya geldik ve sizlerle birlikteyik. Bu güzel karşılama için herkesten Ve valimden, belediye başkanından teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımızı sunarım.
Can kayıplarımız oldu. Bu arada Kıbrıslı güzel kardeşlerimiz, sporcularımız da Hakk'ın rahmetine kavuştu. Sayın Başbakanımız konuyu ilk günden itibaren takip ediyor heyetiyle beraber. Ülkemiz ve kardeş ülkelerimiz inşallah tüm dünyanın saygın devletleriyle beraber bu felaketi en kısa zamanda atlatacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın da sayın yetkililerimizin de bu konudaki hassasiyetleri ilk günden beri devam ediyor. Ülkemiz bu felaketin altında da inşallah en güzel şekilde kalkacak. Zaten yaraları sarmaya başladık. Tabii ki giden canlar geri gelmiyor ama en azından bundan sonraki tedbirlerimizi en güzel şekilde almaya devam ediyoruz.